Müşterilerine servis yaparken aynı anda taşıdığı 45 tepsiyle çevresindekilerin dikkatini çeken Naim Badem, "Daha iyisini yapabilen varsa hodri meydan beklerim" dedi. Donas'ın Eskişehir şubesinde 8 yıldır garson olarak çalışan Naim Badem, tek seferde taşıdığı tepsi sayısıyla meslektaşlarına meydan okuyor. Taşıdığı tepsilerin sayısını günden güne artırdığını söyleyen Naim Badem, aynı anda 45 taneye kadar tepsiyle servise çıkıyor. Onlarca tepsiyi tek seferde taşıdığını gören müşterilerin kendisine hayretle baktığını belirten Badem, hedefinin 60 tepsiyi aynı anda taşıyabilmek olduğunu belirtti.
İlk başladığım zamanlar 3-5 tepsiyle başladım. 3-5 tane tepsi kaldırıyordum. Sonra gün geçtikçe daha çok üstüne kattım. 5 oldu, oldu, 7 oldu, 10 oldu, 15 oldu, 20 oldu, 30 oldu. Şu an 40-45'e kadar çıkabiliyorum. Biz bu işi severek yapıyoruz. Müşterilerimizi daha bir hızlı bir şekilde götürmenin çabasıyla uğraşıyoruz. Müşterilerimiz bizi gördüğü zaman öyle bir şaşkınlık oluyor ki üzerinde, hani sanki şeymiş gibi, üstümüzde bir ton ağırlık varmış gibi öyle bir müşterimiz bir hayranlığı bir gözlerinde görebiliyoruz yani müşterilerin. Ve bize öyle bir bakış şekilleri var. Bizi bu daha çok mutlu ediyor tabii ki de. Müşterimize daha iyi bir hizmet verebilmek için bu taktiği deniyoruz. Yani şu anki hedefim benim 60'a kadar taşımak var. Nasip olursa birkaç güne kadar da onu zaten tamamlarım büyük ihtimalle. Nasıl taşıyabiliyor? Hele ki çocuklar, hele çocukların gözleri yani fıldır gibi oluyor. Yani bizi gördüklerinde hani sanki böyle bir şeymiş gibi, hani karşılarına böyle bir çok sevdikleri bir şey çıkartırsınız ya bir anda öyle bir heyecanı kapılır. Aynı onun daha büyük heyecanını katıyorlar gözlerinde. Hani mesela hemen annelerini babalarını dürtüyorlar. Anne baba bak nasıl kaldırıyor, bak nasıl kaldırıyor, nasıl düşürmüyor diye. Daha iyisini yapabilen varsa buyurun hodri meydan beklerim. 33 tane var.